Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir oyun seçeceğiz. O oyunu oynayacağız. Aa, Simon diyor ki bunu oynayalım. <laughs> Bu arada dışarıdan yeni geldim. Top sahasında oyun oynuyordum. Simon ödülü al diyor. Tamam. Kapat. Aa, bu ne? Aa, yeni olmuş. Hayır, bana ne, ben gireceğim. Oyuna girmeden gelmeyeceğim. Beni oyuna almıyorlar. Mecbur bekleyeceğiz arkadaşlar. elli sekiz numaralı oyuncuyum ben. Herhalde. Kutu diyor. Bunlardan para kazanıyoruz işte böyle. Kapatmam lazım. <laughs> Nereden kapatılıyor? Rastgele basacağım. Hayır, kapatamıyorum. Reset çeksem yok. Heh, tamam. Kar kar. Ay ay, oyna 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 oyna. Heh. Çok yakındı. Seç diyor. Kar topu. iki numara. üç numara yine seçsem. Hayalet. dört numara yine yapsam. Skibidi tuvalet. beş de bu. Kapat. Bu ne? Aa! Edlen kim be? Bu. Şimdi ne? Ağaçların üstüne yıldız koy. Yıldızlar niye biziz? Çünkü biz her zaman bir numarayız. O da mantıklı. Kazanan benim. Benim ben. Şimdiki oyunumuz ne? Niye herkes böyle? Gözümü takip edeceğiz.
Kim kazandı? Gözün nerede olduğuna bakacakmışız. Ee, ee, lay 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 lay. Başla diyor. Rastgele basıyorum işte. Fıçık. Fıçık. Dırıt dırıt tıt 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 tıt. Kim kazandı? Görünmüyor. Eşyaları yakalın, yakalayın ve ait oldukları yere koyun. Türkiye niye yok? Yazıklar olsun ya. Mısır. Nereye? Lan Mısır'ın Mısır. Buraya mı? Buraya mı? Lan Mısır'ın nereye ait olduğunu bilmiyorum ki. Ya gene bu kız kazandı. Ben niye yokum burada? Ben niye dördüncüyüm burada? He? Bir numara. Hmm, labirent. İki numara. Hmm, soluncan, soluncan. Kesinlikle hepsine soluncan. Prenses. Bu. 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 Tamam, başka yok. Evet, birazcık da parkur yaparım. Evet arkadaşlar. Bir tane daha oynayacağız. Sonra oyunu bitirmek zorundayım. Aa, bir sürü benden var. Bıçık, vıçık, vıçık, vıçık. Kendilerimizi dondurmamız gerekli. Ben don, ben. Hayır, öbür kardeleni dondurmam gerek. Kim kazandı?
Brıştibili dop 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 yes yes. Bu ne? Yine bu kazandı. Niye hep bu kazanıyor? Ya da bu kazanıyor. Bu niye biçim bir alışkanlık? Aa, ananı. Bunlara basmadan geçeceğiz. Yoksa gebereceğiz galiba. İlkinci benim. <laughs> Kesin ben kazandım. Nya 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 nya. Ben kazandım. Bu ne? Bu ne? Hayalet. Yo, topları bulacağız. Ben niye alkışlıyorum lan? Rosalina. Rosalina mı? Rosel, Rosalina yazmışlar. Eyvah. Fıçık, fıçık. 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 Kazanan niye gene? Bu. Bom diyor bir de. Bom. Heh, ikinciliği kapmışım neyse ki. <laughs> Bekleyin arkadaşlar bir saniye. Hadi arkadaşlar videoyu kapatıyorum.